Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sebzeli enginar yemeği yapacağız. Gerekli olan malzemeler: enginar, bezelye, havuç, patates, soğan, portakal, sarımsak, tuz ve zeytinyağı. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yemeğimizi yapmaya soğanlardan başlıyorum. Öncelikle soğanlarımızı doğrayıp tavamızda zeytinyağımızda kızartmaya alacağız. Şu anda ocağımızın altını açtık. Bir çay bardağı kadar zeytinyağını tavamıza döküyoruz. Tavamızın üzerine de doğramış olduğum iki tane soğanı dökmekteyim. Soğanlarımız kızarırken biz de bir yandan enginarlarımızı kesmeye başlayabiliriz. Daha önce de enginar yemeği yapmıştık. Fakat bu sefer enginarlarımızı farklı bir şekilde pişireceğiz. Çok farklı bir lezzet de oluyor bu arada. Gördüğünüz gibi aynı mantarları keser gibi enginarlarımızı da böyle dilim dilim doğrayacağız. Böylece normalde sert olan enginarların pişmesi de daha kolay olacak. Ben enginarlarımı bu arada iyice yıkadım kesmeden önce. Toplam altı yedi tane kadar enginar kullanacağım. Bütün enginarlarımızı bu halde doğrayacağız. iki üç dakikada kızartmakta olduğum soğanlarımın üzerine doğradığım enginarlarımı ekliyorum. Enginarlarımız soğanlarımızla beraber kızarmaya devam edecekler. Enginarlarımızın da üzerine bir diş sarımsak doğramaktayım. Şimdi iyice bir karıştıralım. Enginarlarımız pişerken biz de bu arada diğer sebzelerimizi doğramaya devam edebiliriz. Havuçlarımızı yıkayıp doğrayalım. Şu anda yıkayıp doğramış olduğumuz iki tane havucu enginarların üzerine dökmekteyiz. Havuçlarımızı enginarlarımızla beraber kızarmaya devam edecekler. Doğramış olduğumuz bir patatesi de enginarlarımızın üzerine ekleyebiliriz. Bu arada yemeğimizi karıştırmayı da unutmayalım. Son olarak da yaklaşık olarak yüz elli gram civarında bezelyelerimizi yemeğimize ekleyebiliriz. Zeytinyağlı yemeklere şeker ekleyenler oluyor. Şeker yerine portakal eklemeyi tavsiye ediyorum. Bir deneyin, çok daha lezzetli, çok daha sağlıklı. Enginarımızın üzerine ufak bir portakalı kesip sıktık. Ve yaklaşık olarak bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Son olarak da yemeğime kaynatmış olduğum bir çay bardağı kadar su ekledim. Şu anda ocağımın altını kıstım. Hafif ateşte yemeğin pişmesini bekleyeceğim. Enginarlar yumuşayınca yemeğimiz pişmiştir. Yemeğimiz hafif ateşte pişerken arada bir karıştırmayı da unutmayalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak yirmi dakika içerisinde yemeğimiz pişti. Ocağımızın altını kapattık. Enginarlarımız da yumuşadılar. Eğer enginarlarınız yumuşamamışlarsa biraz daha pişirmeye devam edebilirsiniz. Bizim enginarlar yumuşadılar. Şu anda yemeğimizi servis tabağına alabiliriz. Enginarlarımızı servis tabağımıza aldık. İsteğe bağlı olarak üzerine biraz nane ve maydanoz doğradım. Nane ve maydanozla süsleyip de servis yapabilirsiniz. Aynı zamanda biraz da limon sıkmak istiyorum. Çok az bir şey limonlu olsun.
Bu tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hatta üzerine az bir karabiber bile döküp tüketebilirsiniz. Gerçekten öyle de çok lezzetli oluyor. Gerçekten muhteşem oldu. Hepinize afiyet olsun.